Hangi vizeye sahipsiniz? Dil seviyeniz. Ben burada kendi kafe işletmemi açmak istiyorum. Yakında Stamp 4 vizemi alacağım. 50 bin 60 bin euro bir para verecekler bana. Bundan dolayı ben çok kolay bir şekilde iş buldum buraya geldiğimde. Gelmeden önce ilk 30 gün neler yapacaksın? Çünkü ben gelmeden bütün planımı yaptım. Başkası için hayatınızı yaşamayın. Evet arkadaşlar, ilk videoda sizlere polislik hayatım, neden polis oldum, İzmir'deki hayatım, Erzurum'daki hayatım ve bu ikisinin arasındaki o derin farklılıklardan bahsettim. Ve tüm bu süreç beni aslında meslekten istifa etmeye yavaş yavaş bir kilometre taşları oldu. Bu videoda sizlere İrlanda'ya geldim, dil okuluna bir sene gittim, bu süreci anlatacağım ve daha sonrasında da şu anki hayatımdan bahsedip birkaç tavsiye, eğer ki tavsiye vermek bana düşüyorsa birkaç kendimden söz edeceğim, kendi hayatımdan. Sizlere şunu söyleyebilirim ki ilk dil okuluna gittiğimde dil seviyem şey olarak hani İngilizce kelimeler biliyorum, İngilizce gramer biliyorum, bir şeyler biliyorum ama Türkiye'deki öğretilen İngilizce ile buradaki İngilizce farklı arkadaşlar. Türkiye'deki İngilizce sadece bir ders. Bu kadar. Sen kendini kişisel olarak geliştirmek istemiyorsan sen de İngilizce sıfır arkadaşlar. Ve ben çok iyi bir İngilizceyle buraya gelmedim. Hani dinleme diye bir şey zaten adam akıllı uğraştığım bir şey değildi. Buraya geldiğimde konuşma deseniz zaten arkadaşlar böyle yavaş yavaş dura dura konuşuyorsun ediyorsun. Böyle bir süreçte geldim ben buraya. Hani ben diyemem ki sizlere çok iyi bir dilim vardı. Hayır arkadaşlar, iyi bir dilim yoktu geldiğimde. Zaten dil okuluna geliyorum. Zaten mantığı dil okuluna gidiyorum ki dil öğrenmek için. Tamam. Buraya kadar hiçbir sorun sıkıntı yok ama bir yandan da Türkiye'den buraya belli bir parayla geliyorsun. Kimisi 3000 euro ile geliyor, kimisi 10.000 euro ile geliyor. Ben de belli bir parayla geldim buraya. Hani ben birazcık daha şanslıydım ki mesleğimden dolayı birikimim vardı. Ama sizlere şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, birçok insan vardı burada dil bilmeyerek gelmişler ve adamların ceplerinde de çok fazla bir para yok. Bu insanların hepsi burada bir şekilde hayatta kaldılar. Bazısı kalamadı. Ben ne yaptım arkadaşlar? Evet, dil okuluna başladım. Sınıfımda bir tane Türk çocuk vardı. Sağ olsun birçok yerde bana yardımcı oldu. Şey olarak hani İrlanda'ya benden 3 ay önce falan gelmişti. Genel olarak İrlanda hakkında bir şeyler söylüyordu. Ki o zaman da hani hiçbir şey bilmeyen siz bilen birisine saygı duyarsınız ve söylediklerini dikkatle dinlersiniz. İşte bu sizin iyiliğinize de olabilir, kötülüğünüze de olabilir. Bu söyleyen kişiden kişiye değişir. Ben biraz şanslıydım ki iyi bir insanla karşılaşmıştım. Selamlar olsun buradan ona. Bu arkadaşla birlikte birkaç ay beraber aynı sınıftaydık. Daha sonrasında o bir sınıfa yükseldi ve bu süreçte de geldiğim olayların şokunu atlatıp İrlanda'ya alışmış, neyin nerede olduğunu öğrenmeye çalışan bir insandım. İşte hayatımı burada idame ettiriyordum. Yani nereye gidersem gideyim dil konuşmam gerekiyordu. Tüm bunlardan dolayı da ben arkadaşlar hiç durmadan Podcast dinledim, filmler açtım, bir saniyemi bile boş bırakmadım. Gittim işte konuşma kulüplerine gittim, farklı farklı insanlarla buluşmaya başladım, farklı farklı insanlarla bir araya gelip bu insanlardan bir kelime öğrenebilsem bir kârdır mantığıyla vaktimi o insanlarla geçirdim arkadaşlar ve günün sonunda dilimi geliştirdim. Ama bu hiç ama hiç kolay değildi ve burada sizlere şunu da söyleyebilirim ki eğer ki iyi bir dil okuluna gitmiş olsaydım, ilk dil okulu benim berbattı, bu vasatın altındaydı. Future Learning Language School diye geçiyor. Uğramayın yani. Dilim çok daha iyi olabilirdi. Bunların bir tane işte şeyleri var, misyonları var. Kağıt kullanmadan dil öğreteceğiz diye. Kendi telefonumuzdan web sitesine girip oradan bir tane uygulamadan, bir web sitesinden işte bir şeyler çözmemiz etmemiz gerekiyor. Yani maksatları tamamen karlılık marjını yükseltmek yani. Durum öyle olunca da işte benim 6 ayımı çöp ettiler, başka bir şey değil. Daha sonrasında ikinci dil okulumu aldığımda süreç benim için daha kolaydı. Çünkü 6 aydır, hatta 8 aydır İrlanda'da yaşayan biri ve artık aktif olarak çalışan bir insandım burada. Bundan dolayı da arkadaşlar dil okulu evet size kelime kalıplarını, şunları bunları gösteriyorlar, grameri gösteriyorlar ama günün sonunda dil sosyal hayatta öğreniliyor ve ben de bunu yapmaya çalıştım. Ve işte benle birlikte gelen birçok arkadaşa göre de aynı seviyede olsak bile kendimi bayağı geliştirdim bu şekilde. Bunun sebebi tamamen istemek arkadaşlar. İstedikten sonra kesinlikle bulabiliyorsunuz, kesinlikle yapabiliyorsunuz. Bundan dolayı da arkadaşlar korkunuz olmasın. Gelin, yani gelin İrlanda'ya, ne olacak? Çok çok başarısız olursan dönersin ama bu dünyanın sonu değil. Ama bir şey yapmak isteyip de günün sonunda yapmadığınızda işte ileride 5-10 sene sonra burada kalacak. Ulan diyeceksiniz ben keşke gitseydim, belki hayatım şöyle böyle olurdu. Belki olmayacak. Belki gelip başarısız olacaktım. Ama tecrübe edip deneyimlemiş olacaktım bunu. Ama denemeyip geçiştirmiş olduğunda o her zaman burada orta olarak kalacaktı. Bundan dolayı da dilim ne kadar kötü olsa da, normal seviyede olsa da veya vasat olsa da artık dilim veya diliniz işte dil seviyeniz arkadaşlar umurunuzda olmasın. Gelin deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Tamamen sizle alakalı bir şey. Eğer ki mutluysanız şu anki hayatınızdan da kalın orada. Ama bir şeyler değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar yurt dışına çıkmanın size çok avantajı olacaktır. Bunlardan bir tanesi de arkadaşlar burada kimse etrafınızda yok. Kimseyi tanımıyorsunuz. Her şey sıfır. Her şeye sıfırdan başlamanız gerekiyor. Ya bir kimlik kartınız, oturum kartınız bile yok yani. Hani onu bu almanız gerekiyor. Vizeye ihtiyacınız var. Çünkü şeysiniz, yabancısınız burada. Süreç böyle arkadaşlar, kolay değil ama ben mutluyum. Ben mutluyum ki ben bu sürece girdiğim için. Çünkü en azından şu an burada hayata bakış açım çok daha farklı. Hayat kalitem çok daha farklı. Hayatımdaki stres seviyesi çok daha farklı. Hayatımdaki sorunlar çok daha farklı Türkiye'dekine göre. Bunu söyleyebilirim sizlere. Dil okulundan sonra neler yaptım arkadaşlar? Dediğim gibi bir firmada bir sene çalıştım. Ben Starbucks'ta barista olarak çalışmaya başladım. Daha sonrasında işte birinci senemi doldurduktan sonra Evraklarla birlikte başvuru yaptım ve vizemi aldım arkadaşlar. Dil okulunu bitirip çalışma izninizi aldıktan sonra hayat burada sizler için çok çok daha kolay seviyeye gelmeye başlıyor günden güne. Çünkü artık dil okuluna gitmeniz gerek yok arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki gün sizin. Eğer ki shiftiniz varsa, mesainiz varsa çalışırsınız. Mesainiz yoksa hayat sizin, istediğinizi yapabilirsiniz. Eğlenmek mi istiyorsun? Eğlen. Bir yerlere mi gitmek istiyorsun? Git. Hiking mi yapmak istiyorsun? Onu yap. Ne istersen onu yap. Ya da yurt dışına mı, sağa sola bir yere mi gitmek istiyorsun? Yap. Hayat senin ama dil okulundayken hayat çok çok zor. Çünkü niye? O zamanlar bayağı motiveydim büyük ihtimalle arkadaşlar. Sizlere hemen rutinimi söylüyorum. İşte ben sabahleyin saat 7 gibi falan kalkıyordum. 6-7 gibi kalkıyordum. Spor salonuna gidiyordum. Spor salonuna gittikten sonra arkadaşlar dil okuluna gidiyordum. 1.30 gibi dil okulundan çıkıp işe gidiyordum. Akşam işte 6.30-7'ye kadar iş yerinde çalışıyordum. Daha sonrasında bu akşamleyin kalan vakti de kendime ayırıyordum. İşte pazartesiden cumaya rutinim bu şekildeydi. Cumartesi pazarda mesaim varsa çalışıyordum. Yoksa eğlenceme bakıyordum. Şu anki hayatımı söylüyorum nasıl arkadaşlar? İşe gidip geliyorum arkadaşlar. Onun dışında da kalan bütün zaman benim. Gidiyorum arkadaşlarımla yürüyüşlere, gidiyorum sağa sola alışverişe, gidiyorum farklı ülkelere gezmeye, gidiyorum bir şeyler yemeye, geliyorum evde dinleniyorum, çıkıyorum bahçede mangal yapıyorum. Demek istediğim benim hayatım. Ben burada sıfırdan hiçbir şeyken geldim. Bu hayatı kendime kurdum arkadaşlar. Yakında Stamp 4 vizemi alacağım. Stamp 4 vizesini aldıktan sonra da burada her şey benim için bir tık daha kolaylaşacak. Bunun sebebi olarak arkadaşlar, çünkü vize. Yurt dışında yaşıyorsanız arkadaşlar ne tecrübeniz, hayat tecrübeniz olduğu umurlarında değil. Hangi vizeye sahipsiniz, dil seviyeniz hangi durumda? Bunlar önemli. Ondan dolayı da arkadaşlar yurt dışına çıkacaksanız kesinlikle araştırmanızı, planınızı yapın. Gelmeden önce ilk 30 gün neler yapacaksınız? Bunların hepsini planlayın. Şundan dolayı söylüyorum. Ben İrlanda'ya geldiğimin 2 gün sonrasında banka hesabı açmak için randevum vardı. 5 gün sonrasında da işte bu GNIB oturum kartını almak için randevum vardı. Ama birçok insan buraya geliyor ve hani bir ay, 2 ayda bu işleri hallediyorlar. Bundan dolayı ben çok kolay bir şekilde iş buldum buraya geldiğimde. Çünkü ben Türkiye'den gelmeden bütün her şeyi planlamıştım. Ben Türkiye'den gelmeden Starbucks'ta çalışmanın, kariyer fırsatlarının, yükselmenin, bunların hepsinin olanaklarına bakıp Starbucks'ta işe başvurdum ben. Yoksa gidip sağda solda bir yerde iş bulabilirdim. Ben bunların hiçbirine girmedim. Çünkü ben gelmeden bütün planımı yaptım. Araştırmayı seven bir insanım ve Türkiye'deki mesleğimi bırakıp buraya geliyorsam bunları yapmakla mükellef olduğumu düşünüyordum ve yaptım. Bunun için de burada sürecim çok daha kolay geçti ve bugün bu şekilde kafa rahatlığıyla sadece hayatıma odaklı bir şekilde, kendi mutluluğuma odaklı şekilde hayatımı idame ettiriyorum. Bundan sonraki gelecekteki planlarım ne derseniz arkadaşlar, ben İrlanda'ya gelirken Türkiye'de bahsettiğim gibi Emniyetin Bilgi Teknolojileri Kurumu'nda çalışıyordum, şube müdürlüğünde. Aynı zamanda da yazılım üzerine üniversite okuyordum.
Ve buraya gelip dilimi geliştirip yazılım üzerine bir iş bulup daha sonrasında hayatımı idame ettirmek istiyordum. Buraya gelmeden önceki planım buydu. Ama şu an yaklaşık 2,5, yakında 3 yıl olacak Starbucks tecrübemle birlikte arkadaşlar, burada bir kahve firması A'dan Z'ye nasıl çalışıyor? Yani ne gerekli, sistem nasıl işliyor, neyi kaça alıyorsun, kaça satıyorsun, kâr marjın nedir, takım nasıl oluşturulur, takım nasıl motive edilir, müşteri beklentisi nedir, müşteri memnuniyeti nedir? Ben hayatımda daha önceden birçok yerde çalıştım ama bu kadar aktif bir şekilde müşteri, yani insanlarla iç içe çalıştığımı hatırlamıyorum. Çünkü 18 yaşında, 19 yaşında polisliğe girip 28 yaşında ben polislikten çıktım. O süreci ben direkt insanlardan uzak bir şekilde devletin bana maaş yatırmasıyla geçirdim. Bundan dolayı da arkadaşlar o süreçteki kaybettiğim bütün her şeyi ben burada 3 yıldır, 2,5-3 yıldır telafi ediyorum. Ve şu anki benim bakış açımda arkadaşlar kesinlikle İrlanda'da işletme açmak, işletme sahibi olmak kesinlikle ama kesinlikle kendime yapabileceğim en büyük iyilik olacaktır. Çünkü ben günün sonunda yazılımcı olduğumda 50 bin 60 bin euro bir para verecekler bana yıllık ve bunun için ben başkası adına çalışmam gerekecek. Hayır arkadaşlar, ben kendi işletmemi kuracağım. Gerekirse fazla çalışacağım, gerekirse uyumayacağım ama kendi işletmemde kendi başarımı sürdüreceğim. Çok çalışırsam bunun karşılığını daha fazla alacağım. Az çalışıp başarısız olursam da arkadaşlar diyeceğim ki ben denedim. Ben denedim. Ondan sonra zaten dil seviyem zaten yerinde. Vize durumunda zaten sorun olmayacak. O saatten sonra plan B, plan C'ye geçebilirim. Ama her şeyden önce arkadaşlar ben burada kendi kafe işletmemi açmak istiyorum. Bunun için de 3 yıldır Starbucks'tan aldığım tecrübeler, deneyimler yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Birikim yapmaya çalışıyorum bunun için yapabildiğim kadar. İleride bir gün belki bu videoyu izledikten sonra sizler de motive olup İrlanda'ya gelirsiniz ve size bir kahve ısmarlarım arkadaşlar. Bu şekilde yani genel olarak sizlere söyleyeceğim şu var. Kesinlikle araştırmanızı yapın. Ne yaptığınızın farkında olun. Geldiğiniz ülkedeki insanların sizden beklentileri nedir? Farkında olun. Sizin bu ülkeden beklentileriniz, bu insanlardan beklentileriniz nedir? Bunların farkında olun arkadaşlar. Ve unutmayın ki arkadaşlar hayatı bir kere yaşayacaksınız. Ne istiyorsanız onu yapın. Başkası için hayatınızı yaşamayın. Ne istiyorsanız onu yapın ve mutlu yaşayın. Bu arada video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Teşekkürler. Görüşmek üzere.